Kolay Tarih kanalından selamlar. Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okullar. Mahalle Mektebi. Mahalle Mektebi Mustafa'nın okula başladığı okuldur. Bu okul geleneksel eğitim yöntemlerini uygulayarak eğitim veren bir kurum ve Mustafa bu okula annesinin isteği ile kaydolmuştur. Şemsi Efendi Mektebi. Şemsi Efendi Mektebi, Mustafa'nın ilk gittiği mahalle mektebinin aksine modern eğitim veren bir kurumdur. Mustafa bu okula babasının isteği ile gitmiştir ve bu okuldayken babasını kaybetmiştir. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Selanik Mülkiye Rüştiyesi Sivil Ortaokul'dur. Mustafa, Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde kısa bir süre öğrenim görmüştür. Askerliğe çok hevesli ve ilgi duyduğundan dolayı bu okuldan ayrılmıştır. Selanik Askeri Rüştiyesi. Mustafa, annesinden izinsiz olarak Selanik Askeri Rüştiyesi sınavına girip sınavda başarılı olmuştur. Aynı zamanda bu okul onun askerliğe ilk adımını attığı okuldur. Mustafa bu okulda iken matematik öğretmeni kendisine Kemal adını vermiştir. Manastır Askeri İdadisi, Lisesi. Mustafa Kemal'in lise hayatına başladığı okuldur. Mustafa Kemal bu okulda tarih, edebiyat ve hitabete oldukça ilgi duymuştur. İstanbul Harp Okulu. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları ile birlikte ülke gündemi ile ilgili el yazısı ile dergi çıkarmaya başladıkları okuldur. Mustafa Kemal, bu okuldan 1902 senesinde teğmen rütbesi ile mezun olmuştur. İstanbul Harp Akademisi. Mustafa Kemal bu okuldan Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olmuş, akabinde ilk görev yeri olan Şam'a atanması gerçekleşmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.